on sekiz Nisan iki bin yirmi dört Perşembe, Ürgüp Nevşehir, gün batımı. Tokat'ın Sulusaray ilçesinde, daha doğrusu Tokat'ta Yozgat arasında, Yozgat'ın Kadışehri ilçesiyle Tokat'ın Sulusaray ilçesi arasındaki bir bölgede deprem oldu. Geceden beri iki tane daha deprem olmuştu. dört civarında. Saat on sekiz on bir civarında olan deprem ise beş nokta altı beş nokta yedi şiddetinde. Bazıları daha fazla olduğunu söylüyor. altı nokta bir olduğunu söyleyenler var. Acaba bu artçı mı, öncü mü bilinmiyor. Böyle günlerde genelde komplo teorisyenleri ortaya çıkar. İşte kimisi korku salar, kimisi rahatlık salar. Ama şöyle havaların olduğu, efendime söyleyeyim, havada farklı e, görsel şölenlerin, görsel durumların yaşadığı zamanlar komplo teorisyenleri için işte yok Amerika devreye girdi, HAARP, H, H A A R P dediğimiz HAARP yöntemleri uygulanıyor falan gibi iddialar ortalıkta dolanır. Onların ekmeğine yağ sürmek için <laughs> çekmiş olalım bu görüntüyü. Ama şu bulutlar dehşetül vahşet, gerçekten çok güzel gözüküyor. Ak bulutlar kara bulutların her zaman üstünde olur zaten. Gün batımında bu şekilde. Ürgüp'ten on sekiz Nisan iki bin yirmi dört Perşembe günü manzara paylaşmış olduk. Bu bulutların adı mantarsı bulutlar, ne diyorlardı ya? Latince bir adı var. Mantar. Mantarsı bulut.
Özellikle gün içerisinde havada chemtrails dediğimiz uçakların ardında olan izler vesaire çok arttığı zamanlar bu iddialar çok fazla çoğalır. İşte burada uçaklar çok arttı, chemtrails çok oldu, aha akşamda deprem oldu diye. Hatırlarsanız altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri öncesinde de İstanbul'a gelen bir Amerikan savaş gemisi depremi bu tetikledi falan diye söylüyorlardı. Şu havanın e, egzantrik, absürt, ekstrem şekilde renkleri komplo teorisyenlerin ekmeğine yağ sürsün diye ben de videoyu dört beş dakika böyle uzatmış oldum. Birkaç dakikaya zaten renkler tamamen griye siyaha dönmüş olacak gün battığı için. Az önce, daha doğrusu yaklaşık bir saat öncesinde Sulusaray'da, daha doğrusu Sulusaray'la Kadışehri arasındaki e, Buğdaylı zonu, fay zonu üzerinde olan depremde şu ana kadar yaklaşık bir saat içerisinde herhangi bir ölüm ya da yaralanma bildirilmedi. Ee, Yozgat'ta yani muhtemelen Kadışehri ilçesine bağlı köylerde iki tane evin binada hasar olduğuna, belki yıkım, belki basit hasar bilmiyoruz. Onun haricinde köylerdeki kerpiç evlerde yıkımlar var. İki, en azından videolarda gördüğüm kadarıyla iki tane minarenin külahı yıkılmış. Ufak tefek maddi hasarlar var. Ölüm yoktur inşallah. Onun haricinde Sulusaray'da da beş tane ahırın yıkıldığı söyleniyor. Sulusaray eski bir ilçe. Ee, daha doğrusu eski binaların olduğu, bir çok fazla gelişmemiş bir ilçe. Ondan dolayı depremde hasarın fazla olmasını bekleriz. İnşallah bu depremin akabinde daha büyük bir artçı, daha büyük ana deprem olmaz inşallah. Buğdaylı fay zonu normal Kuzey Anadolu fay hattından biraz daha içeride kalmış oluyor. Yani daha güneyde kalmış oluyor. Kuzey Anadolu fay hattının tam geçtiği yer Niksar Erbaa Ovaları, oradan Taşova ve ileri doğru Amasya doğru uzanıyor. Sulusaray içeride daha güneyde kalmış oluyor. Daha Türkiye'nin iç kısmında kalmış oluyor.
Bu havalar böyle absürt olduğu zamanlar hep komplo teorisyenleri uydur uydur ipe diz bir şeyler uydururlar. Biz de onların <laughs> geyi-, geyiğine söylüyorum tabii bu kısmı. Onların ekmeğine yağ sürmüş gibi videoyu uzatıyoruz. Yani gö-, görsel şölen oluyor. Güzel, hoşumuza gitti diye paylaşıyoruz ya. Yoksa özel bir derdimiz yok. Farklı bir manzara olduğu için çektik, paylaştık. Ülkemizin dört bir yanından drone videoları, manzara videoları kanalımızda. Renkler çoğunlukla gitti. Bulutlar şu sol kısımda biraz dağıldı gibi oldu. Bu pembelik çoğunlukla kayboldu. Videoyu burada kapatalım, daha fazla uzamasın. Depremde inşallah can kaybı olmaz. Rabbim beterinden korusun. Allah'a emanet olun.